Ey inananların efendisi sallallahu aleyhi ve selleme böyle diyorlar. Bize senin, senin Mehdi'nin, bak senin Mehdi'nin diyor. Hakkında haber ver diyorlar. Her yerde çok sık sorulan bir soru. İnananların efendisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, herkes dejener olup bozulduğunda Hazreti Mehdi, yani Hazreti Mehdi demiyor Peygamber tabii, Mehdi diyor, biz öyle okuyoruz. Mehdi saflık mekanı olacaktır. Arılık, duruluk mekanı olacaktır. Başı vakar içinde diktir. Asaleti en seçkin karakterde sebatla kökleşmiştir. Yani dejener olan toplum içerisinde asaletiyle örnek olup dikkat çekecek diyor Peygamberimiz. Çünkü normalde insanların asil olması gerekiyor. Ama görüyorsunuz bir insanlar çok basit, egoist, çıkarcı, birçoğu adi, böyle karakterinde çökme olduğu için o insani heybet, insani asalet olmuyor.
Evet.
Basit insan oluyor. İşte buna karşı Allah örnek olarak Mehdi'yi asalet sembolü olarak gönderecek diyor Peygamberimiz. İnsanlar örnek alacaklar diyor. Çünkü asalet önemli bir konudur. İnsanların basitleştiği bir ortamda basit insan insanları rahatsız eder.
Evet.
Yani adi insan çok rahatsız edicidir. Asil insan çok doyurucudur. Asil insandan zarar gelmez. Hatta asil azmaz, bal kokmaz derler.
Evet.
Halk arasında, değil mi?
Evet.
Ünlü atasözüdür yani. Ama adiden her şey beklenir. Basit adamdan her şey beklenir. Yani yalakalık yapar, adilik yapar, çıkarcılık yapar, egoistlik yapar. Ama asil bir insan ona tenezzül etmez.
Evet.
Onun için Peygamberimiz Mehdi'nin yüksek asaletine dikkat çekiyor. Asaleti en seçkin karakterde, bak, en seçkin karakterde sebatla, yani ısrarlı bir şekilde kökleşmiştir. Yani hiçbir şekilde asaletini kaybetmez.
İnşallah.
Ama kökleşmiş bir asalet yani. Kitabul Gaybet Biharul Envar cilt elli bir.